Akrep ve yükselen akrepler. Şimdi bu pazartesi salı günü Ay Balık burcunda seyrediyor olacak ve sizin flörtlerinizle alakalı gündemleriniz olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkinizle alakalı kararlar alabilirsiniz. Çocuğu olan bir akrep burcuysanız çocuklarla alakalı bir gündem olabilir. Belki bir yatırım yapmak istersiniz. Belki de spora başlamak istersiniz. Bu anlamda destekleniyorsunuz ama bu iki günde özellikle sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü biraz dalgın bir enerji var. Dalgınsınız ve e, hayal kırıklıklarına da bu hafta aslında yatkınsınız. Daha sakin olmakta fayda var. Salı günü Ay balzamik faza geçecek arkadaşlar. O yüzden kendinizi enerjisiz, yorgun hissedebilirsiniz, halsiz hissedebilirsiniz. Ayın yirmi sekizine kadar mümkün olduğu kadar yeni bir şeye başlamadan olan rutininizle devam edin. Ayın yirmi sekizinde yeni ay var. Ondan sonra yeni bir işe başlayacaksanız başlayın. Çarşamba günü Ay Koç burcuna geçecek. Yani günlük işlerinizde çok enerjitiksiniz, mücadelelисiniz. Orayla alakalı yeni adımlar atmak isteyebilirsiniz ve sağlığınızla alakalı belki kontrole gitmek isteyebilir. Sağlıkla alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hafta sonu gene biraz gergin açılarınız var. Halsizlik mümkün, izole olmak isteyebilirsiniz ve kendi başınıza kalıp aslında biraz başınızı dinlemek isteyebilirsiniz. Hani ruhunuzun istediği buysa yapmanızı tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın.